Kolay gelsin kızım.
Kolay gelsin kızım.
Allah razı olsun. Üzümlerimizi kestik. 2 gün üzümlerimizi beklettik. Çuvala koyduk. Hatice hocam, ne yapıyorsunuz derseniz atalarımızdan kalma inneste üzümlerimizi çiğniyorum. Pekmez yapıyoruz. Bu doğal köy pekmezi. Öyle faydalı ki C vitamininden zengin. Güzel oldu bu sene pekmezimiz. Bir gün bekleyecek, sonra güzelce pekmezimizi kaynatacağız. Onu da çekeceğim sizler için. Pekmez nasıl yapılıyor? Biz köy pekmezimizi kendimiz yapıyoruz. Üzüm şıramızı siyah kazana aldık. Pekmez toprağı, pekmezin mayası.